Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber My Little Fortune ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son çıkartamamıştık, ben sinirlendim. Orada yüz tane boncuk var. Çaktırmayın. Ne diyelim, devam ki pompa ki. Başlıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir giriş yaptım sizlerle beraber. Boş, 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 boş. Evet, boş. Ne? Şansıma bir tane geldi. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Like şans. Bir tane daha bastım. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam, devam, devam. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Ne diyorsun? Evet. Sans atölye. Bir tane de buradan yedik. Altı tane oldu arkadaşlar. İki tane tekli atacağım. Bir tane de onunla koyacağım sonra. Bir dakikalık video aldım arkadaşlar. Ne anladım ben bu işten ya, değil mi? Bir tane daha bastım. Tamam. Son onlumuz. Basıyorum arkadaşlar. Nasıl altı? Ha, lucky. Doğru. yüz altmış üç. Bir tane daha bastım arkadaşlar. Çünkü iki tane daha tekleteceğim. Ne gelecek acaba? Umarım bir tane daha gelir. Oha, geldi vallahi. Bir tane daha gelir misin? Ne diyorsunuz arkadaş? Arkadaşlar! Oo, sekiz tane. Ne? Bugünlük pas kartı mı? Çantaymış. Bu başlıkta bugünlük bu. Tamam, ben ne alacağımı çözdüm ya. Yani sadece tek yapmam gereken arkadaşlar bir iki tane daha alıp şu arkadaşı alacağım yani. İnanamıyorum şu anda hala kendime. Aslan iyi misin? Aslan, Aslan orada mı? Aslan Cangil. Aslan Cangil bir şey arıyoruz. İki tane yükseltilebilir alabiliyorum oğlum. Bu ne ya oğlum? Keşke iki tane daha gelseydi ya. Ben bunu almayacağım. Bana ne? Ben mister Mike alacağım. Neyse ya. Arkadaşlar bugün şansım çok iyi. İki tane arda arda destansı ablem geldi. Böyle bir şey çok zor. Abi ben şanslıyım. Tek yapmam gereken arkadaşlar iki tane şey. Aa, yeni çantam da gelmiş. Bakayım çantaya. Güzel bir çanta. Kötü değil. Sanırım bu bana daha fazla uyacak. Aynen, daha iyi uydu.
Arkadaşlar ne oldu demin ya? Benim kaç tane vardı? üç tane. Yani toplam altı tane destansı ablem. beş yüz U C'ye altı tane destansı ablem çıkarttık arkadaşlar. beş yüz sanırım otuzda falan. Evet arkadaşlar, muhteşem bir kutu açılımıydı. Çok seriydi. Çok çok mutluyum şu anda ya. Keşke iki tane daha gelse. Ben yine biriktireceğim. Biraz daha cips alacağım. Son iki amblem ya. kırk iki tane açmışız arkadaşlar. Oha. <laughs> Hadi bunu alacağım ben arkadaşlar. Onu U C'ye kesinlikle bunu almalıyım. Daha da güzel. <laughs> Şaka şaka. Benim makinesi bu arada. Oğlum baga mı girdin lan? Heh. Yani şu an sene bunu olduğum. Bu set bende olsun, gerisi yalan baba. Şanslı mıyız? Şanssızız arkadaşlar ya. Bir tane daha gelmesi lazım da. Kendimi bıçaklayacağım. Hançerim nerede? Neyse ya. Elimizdekilerine yetirmeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Neyse bugünlük de bu kadar olsun. beş altı güne de yarın beş altı gün sonra da alırız artık artık o M K'yı. E, şansımız arkadaşlar. Allah'ınızı kitabınızı severseniz şanssız aslan yazar mısın? Şanssız aslan yazın. Please. Neyse ben bu videoyu yüklüyorum arkadaşlar. Çok mutluyum bugün. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve kanala abone olup e, hemen zili açmayı unutmayın. Buradan bütün sevdiklerimi se- seviyorum işte. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.